Herkese merhaba. Bugün arılarımdan iki tanesinde ana olmadığını gördüm. Bu sene böldüğüm arılardan. Şimdi anası olmayan arılarımı birleştireceğim ama bunun için bir yöntemim var. Bunu sizinle de paylaşmak istedim. Gül suyu ve sarımsak yağı. Bu ikisini karıştırıp arılarımın üzerine püskürteceğim. Böylelikle ananın kokusuna alışmış olacaklar. Bu sarımsak yağını ve gül suyunu piyasadan temin ettim ama ikisi de gayet iyi. Sarımsak yağımla gül suyunu bir fısfısın içinde karıştıracağım. Yani oranları çok önemli değil. Aslında bu sarımsak yağı varroa ile mücadelede çok kullanılan bir şey yurt dışında. Ben de edindiğim bilgilerle kullanmaya karar verdim. Gayet de güzel sonuçlar alıyorum. Böyle bir çerçeve yaptım. Bunu da Soner Güner'in videolarından ve kursundan öğrenmiştim. Burada alttan ve üstten geçebilecekleri bir kısım. Araya da bir sinek teli çaktım. Normalde gazete kağıdıyla falan yapıyorlar ama ben bunu böyle yaptım. Zaten bir gün sürecek. 24 saat içerisinde arılar birbirlerine alışmış olacaklar ve tek bir koloni haline dönüşecekler. Birazdan birleştirilmiş halinde göstereceğim size. Bu senenin ana arısı. Bunu arılara püskürttüm. Ve üzerine bu şekilde koydum. Giriş yeri burada. Ve üzerine bir tane kat koyuyorum. Yani tek elle yaparken biraz zorlanıyorum. Ama bittiği zaman bence 10 numara olacak. Yani bittiğinde böyle bir şey oluşacak. İşte son hali de bu. Bunları da bunun içine aktaracağım ve bitecek işi. 24 saat sonra <clears throat> bu arılar birleşmiş olacak. İnşallah bu kışı da atlatırlar diye ümidim var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.